Al bakayım Murat, başladı çekmeye. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şu anda neredeyiz? Yozgat'ın Akdağmadeni ilçesi Evciler Köyü'ndeyiz. Burası ormanlığın içinde bir yer. Burası çek şuralar ormanlığı. Yani gerçekten samimi söylüyorum. Yalancı cennet. Yemyeşil her taraf alabildiğine. Hele şu suyu dünyaya değer. Bakınız arkadaşlar. Şu anda belki eksi, şey, artı otuz derece sıcağın içerisinde bak suyu doldurduk, buhar yaptı. Buz gibi ya. Görüyor musunuz bak resmen adamın elini kesiyor ya maşallah. Böyle bir güzellik yok ya. Allah razı olsun, Murat Arslan hayratıymış. Murat Bey yaptırmış. Ocaktan geçmişlerinin canına değsin. Bir sekiz on bidon doldurduk, Murat kardeşim sağ olsun yardımcı oldu. Ben nitekim buraya niye geldik onun da izahını yapayım. Buraya şu yüzden geldim. Şimdi bir çift köpek getirdim buraya. Bir beş aylık yavru, bir tane de dişi. Burada Murat kardeşimin, Alpay kardeşimin hayvanları var, onu güdecekler. Ben de buradan bir tane erkek köpek götüreceğim inşallah. Kısmet olursa. Dediğim gibi ben Sivas'ın Şarkışla ilçesine buraya yaklaş, burası yaklaşık yetmiş kilometre. Ormanlığı görüyor musunuz? Çamlara bakın ya. Maşallah sular cağıl cağıl akıyor her taraftan. Tabiatın güzelliğine bakın ya. Ben nitekim e, bu videoyu da şu amaçlı çekiyoruz. YouTube'a yükleyeceğiz. Ha güzel kardeşlerimiz, takipçilerim e, Yozgat'ın Akdağmadeni ilçesinde görsünler. Nasıl bir ormanlık, nasıl bir tabiat, nasıl bir doğa. Her taraf yemyeşil. Bakın, bakabiliyor, görebiliyor musunuz? Ben de buraya geldim işte, suyundan içtim buz gibi. Yaptıranın geçmişlerinin canına değsin.
Abi malları da çekek mi götürek o tarafa doğru?
Çekek, gel gidelim oraya.
He.
Sen oraya doğru var, ben hem şu suları alayım. Evet arkadaşlar. Maşallah. Şimdi diyeceğim odur ki burada Alpay kardeşimin işte hayvanları var maşallah. Allah daha çok versin. Onları güdmeye bir çift köpek getirdik bakalım. Hayırlısı, görüyor musunuz? Yaşam bu işte ya. Vallahi seviyorum ben bu yaşamı arkadaşlar ya. Ben doğayı, tabiatı böyle hele güzel bir ortam olursa var ya, yemin ederim hiç gidesim gelmiyor ya.
Cenab-ı Allah herkese sağlık, afiyet versin. Herkesin hastasına şifa versin. Herkesin evinden huzur eksik etmesin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.